Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Efendim hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz ve havacılık sektörel incelememizde bulunmaya devam yine ediyoruz. yirmi altı Ağustos bugün cumartesi ve haftalık kapanışların gelmesiyle birlikte Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V, Doco, Çelebi bu şirketlerde neler yaşandı? Bu kapanışların gelmesiyle önümüzdeki yeni işlem haftasında yirmi sekiz Ağustos haftasında bizleri neler beklemekte? Hangi fiyatları takip edeceğiz? Kısa bir güncelleme ile birlikte hızlıca havacılık grubuna başlıyoruz. Şimdi T A V havalimanlarına baktığımızda ise o da çok ciddi kritik bir değer içerisinde bulunmakta. Şu anda yüz yirmi bir lira fiyatlamasında yirmi günlük ortamının bulunduğu değerde. Şimdi neydi hedefimiz? yüz otuz beşti, gitti zaten şirket. yüz otuz yüz otuz beş hedefine ulaşmayı başardı. B planına geçmesi için de yüz otuzu kırıp yüz otuz beş üstü fiyatlaması lazımdı ki yükselişler devam edebilsin. O yüzden geçen hafta cumartesi de anlattığım gibi görüşlerimi çok fazla değiştirmiyorum. E, rakamlarım yine aynı olacak. Asla şirket yüz on altının altına inmesin. Her zaman yüz on dokuz gibi fiyatların üstünde kapatsın demiştim. Hala aynı. Hiçbir rakam değişikliği bile yapmayacağım. Yalnızca şundan bahsetmek istiyorum ki kritik bir noktada T A V havalimanları eğer yüz on altının altına patlar ise, bak tam trend desteğinde görüyor musunuz? Bak Mayıs başladık. Mayıs, Haziran, Temmuz, bakın hep buradan dönüş gerçekleştirdik. Buraya her geldiği şirket yükseliş yaşadı. Yine Ağustos döneminde yirmi günlük ortalama yaklaştık. Toparlayıp döndük, hedefe gittik. O yüzden bakın tekrar aynı değerdeyiz. Bu yüzden buraya şimdiye kadar hiç kırmadık biz Mayıs'tan beri. Mayıs'tan beri altmıştan başladık, yüz otuz beşe gittik. Hep bu trendlerin üstü fiyatladık. O yüzden burası çok önemli. Burası kritik bir değer. yüz on altı yüz on dokuz asla patlamasın diyeceğiz. Eğer burası patlarsa ne olur? Bir, trend kırılır. Bak daha tam trend kırılmadı. Kırılmak üzere.
Durdu orada. Bakın farkındaysanız. Eğer bir kırarsa yüz on altının altına inerse yüz on dokuz üstü fiyatlamarsa bir trend ilk defa kırılacak. Zaten yüz otuz yüz otuz beşin üstüne kapatamadı. Hedef aşılamadı. Hedef aşılamadığı müddetçe de yine hedefler zaten anlatamıyoruz. iki. E, üç. Yavaş yavaş şirket tarafına farkındaysanız ara düşen ortaya çıkmaya başladı. E, dört. E, şirket bakıyorsun yirmi günlük ortamı sınırında kapattı. E, beş. Haftalık pivotun altı kapattı şirket. altı. R S I artık eski bir trend dahilinde ilerlemiyor. İyice farkındasınız yatay desteğine kadar geri çekildi. Bak hatta altına inmek üzere. Görüyor musunuz? Bak ilk defa yatay desteğin altına inmeye çalışıyor R S I. E, bunlar bizim için iyi sinyaller değiller. Bu yüzden kritik bir değerde. Bak her şey R S I destekte, işte trend desteğine gelmiş, yirmi günlük ortalama desteğine gelmiş, farkındasınız. Her şey bir yere gelmiş. Bunlar bir patlarsa işler değişebilir. Bu yüzden yüz on altı yüz on dokuzu izliyoruz. Patlamadıkça bak daha tam kritik noktada patlamadı da patlamak üzere. Bu yüzden asla altına inmesin. yüz on altı yüz on dokuzdan üstü kapatsın bu hafta diyeceğiz. yirmi sekiz Ağustos sonraki süreçte ve tepki bekleyeceğiz. yüz otuz yüz otuz beşe doğru. Tekrar yüz otuz yüz otuz beş kırılırsa da tekrar rally devam eder tavda deriz. O yüzden yüz on altı yüz on dokuz odaklı olacağımızı değerlendirebiliriz. Doco ile devam ettiğimizde hep anlattığım fiyatlar geçerliliğini koruyacak. Yaklaşık olarak sizler Temmuz ayının ortasından beri R S I negatif uyumsuzluğu olduğunu anlatmaktaydım. Temmuz ortasından beri, yani öyle üç beş günlük bir olay değil bu. Temmuz'da başladı daha bu olay. R S I hep düşüyor diye ifade ettik. Yani şirket tepe yaptı burada farkındaysanız. Hep aynı fiyatlarda gitti geldi, böyle bir tepe yapmaya başladı ve bu tepe yaparken hep kan kaybetti, hep güç kaybetti. Ve sonra da üç bin beş yüz patlarsa momentum kaybı, üç bin üç yüz seksenin altı kapanış yaparsa da üç bin üç yüz yirmi, üç bin üç yüz seksen kapanış yaparsa da tahta biter diye anlattık. üç bin beş yüz ilk sinyal, üç bin üç yüz yirmi net sinyal oldu. Negatif uyumsuz zaten vardı. Adam zaten bunu da en başta bize belli etti. on beş Temmuz'dan beri bunları aktardı bizlere, tahtacılara artık her neyse. Ee, ve hep geri çekileceğini sinyali üretti. üç bin beş yüz ilk sinyal, üç bin üç yüz yirmide son golü atmış oldu. O günden beri şirkette zaten negatif. O yüzden hiçbir değişiklik yapmıyorum. Görüşüm, e, yaklaşık iki aydan beri hep aynı. Bu fiyatları iki ay önce yazdım. Hala da aynı yazmaya devam da ediyorum ve değiştirmeyeceğim de. Bu şirket üç bin üç yüz yirmi, üç bin üç yüz seksen üstü kapanışı yapmadıkça değişmez. üç bin beş yüzün üstü kapanışı tekrar başlatmadıkça da hedef anlattıramaz bizlere diye düşünmekteyiz. Ve kırılınca da düşüş başlayacaktı. İşte başladı. üç bine kadar şirket geri çekildi. İlk hedef üç bindi, geldi. Şu anda yirmi günlük elli günlük ortalamasının hala altında, R S I hala negatif olmaya devam maalesef ediyor. Haftalık pivotun altında, aylık pivotun altında kalmaya devam ediyor. Bunlar bizim için iyi tabii ki değil. Bu yüzden tabii ki orta vade pozitif. Yani bu söylenebilir hala tabii ki de uzun vadeli hala şirket pozitif olmaya devam ediyor. Şüphesiz bunlar ifade edilebilir ama hani şirketin tamam belki iki bin yedi yüz trendi, e, iki bin yedi yüz elli trendi devam ediyor. Bu net. Yine şirket, e, iki bin dokuz yüz elli üç bindeki ara orta vade desteğinin de üstünde. Tamam. iki bin dokuz yüz elli üç bin, iki bin yedi yüz elli gibi iki tane orta vade destek var. Bunların tamam hala üzerine kalmaya devam ediyor ama yani, e, şirkette böyle bir hareketlerin devamlılığı için gereken bir koşul yok. O yüzden önümüzdeki dönemde de Yunuslama problemi devam edebilir.
Yunuslama problemi ne, ne demek? Yani altta iki bin dokuz yüz elli üç bin bekle, işte iki bin yedi yüz elli bekle gibi anlamına geliyor. Ne zamana kadar? üç bin üç yüz yirmi üç bin üç yüz seksen üst kapanış yapmadığı müddetçe, bu şirket bu kanalı kırmadıkça, şu yazdığım kriterlerin üstüne çıkmadıkça değişiklik yapamaz ki. Bu yüzden aşağıda iki bin dokuz yüz elli üç bin ve üç bin iki bin yedi yüz elli gibi trend desteği olan değerleri takip ederek burasını kırar mı kırmaz mı konusu tartışacağız. Tekrar üç bin üç yüz yirmi üç bin üç yüz seksen üstüne atarsa momentum kazanır. üç bin beş yüz üstüne atarsa da hedeflere doğru ilerleyiş tekrar başlar. Her şey normal döner ama o güne kadar git gel yapabilir, haberiniz olsun. Yani çok özel olan dışı bir şey yok. yedi tane kriterin altında negatif kapanış yapmış maalesef şirket. Orta vadeli desteklerine inmeye başlıyor şirket, hala dalgalanma sürecek gibi duruyor bir süre daha. Pek bir değişiklik yok gözüküyor. Çelebi, o da hatırlarsanız ki trendlerin altına inmiş ve ilk defa kritik noktanın altına sarkmıştı. Ne zaman hatırlarsanız ki on beş Ağustos tarihinde o da. E, Doco on beş Temmuz'dan beri zayıflıyor ama Çelebi on beş on altı Ağustos'tan beri trend kırılımına doğru gitmeye başlamıştı. Hatta hep beraber sabah saatlerinde hazırlamış olduğumuz kritik senetler serisinde de Çelebi'yi anlattık. Burasını kırarsa Çelebi bitecektir diye ifade ettik. Ve bu tabii görüntü de hala sürüyor. Yani, e, Çelebi bir kere trendlerini aşağı kırınca ne oldu otomatik olarak? Trend bitti. İlk defa tekrar bozuldu. Ve burada düşen trend kendini ortaya çıkarttı. yirmi günlük ortamın altına indi. Bunlar bizim için iyi değil. Haftalık pivotların şirket altına sarktı. Aylık pivotların altına indi. R S I patladı. Bunlar bizim için iyi değil. Yatay destek bölgesi vardı. Şuradaki destek aralığı hatırlarsanız ki bu gitti, kırıldı. Hiçbir şekilde bir anlatacağım doğru düzgün bir tane koşul yok doğru düzgün. Yani her şeyin altına sarktı bu şirket, doğru mu? Şimdi bu şirket ne yapmalı? Düşen trendi kırmalı. Tekrar yatay direncin üstüne atmalı. Tekrar trendlerin üstüne fiyatlayıp dokuz yüzleri kırması geçmesi lazım ki değişiklik başlayabilsin. E bir kere artık bozdu. Bu yedi tane kriterin altına indi. E bu yedi tane kriterler bize ne anlama geliyor? Dalgalanma ortaya çıkabilir. Yunuslama problemi. Yani şirket düşebilir, çıkabilir, yukarı gidebilir. Oynayabilir kendi halinde. Ne zamana kadar bu oyun devam eder? sekiz yüzün üstünü kapatıp sekiz yüz otuzun üstüne yerleşene kadar değişiklik bekleyemeyiz. sekiz yüz sekiz yüz otuz bunların üstüne atmadığı müddetçe değişiklik bekleyemeyiz. Tekrar momentum kazanması, bu zayıflığı ortadan kaldırması için sekiz yüz sekiz yüz otuzun üstü kapatması şart. dokuz yüzün üstüne attıktan sonrası dönemde ise ondan sonra yükseliş, rekor, tekrar binler binlerin üstü anlatılır. Ne sekiz yüz sekiz yüz otuz var ne dokuz yüz var. yedi tane kriterin altında kapatan bir Çelebi var. Bu yedi tane kriterin altı kapattığı kaldığı için de gördüğünüz üzere şirket tarafından dalgalanmanın devamlılığıyla birlikte aşağı yönlü yedi yüz otuzlar e, ifade edilebilir önümüzdeki hafta. yedi yüz otuz yedi yüz on beş gibi bölge aralığı ifade edilebilir. yedi yüzlerin asla altına inmemesi lazım. Bunu da ayrıca ifade edelim. yedi yüzlerin altına inerse bu sefer orta vade destek kırılmaya başlar, unutmayın. O yüzden önümüzdeki hafta yedi yüz, yedi yüz on beş, yedi yüz otuz diye ifade ettiğimiz bu destek bölge aralığını izleyerek sekiz yüz sekiz yüz otuzun üstüne atar mı? Tekrar yavaş yavaş değişmeye başlar mı konusunu tartışacağımızı değerlendirebiliriz.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.